ishq ka rang safed.
Bir an önce polise gitmeliyiz. Dhaani için kayıp ihbarında bulunalım.
Doğru söyledin Lakshmi. Burada bekleyerek zaman kaybedemeyiz. Gel, hemen polise gidelim.
Hadi.
Teyze. Teyze. Lütfen biraz daha bekleyelim. Her an dönebilirler. Onlara biraz daha zaman verelim. Polise gitmek için acele etmeyelim. Yoksa kocamı içeri alırlar ve...
Neyin var senin Suverna? Tripurari'nin sana nasıl davrandığını hatırlamıyor musun? Sana yaptığı eziyeti unuttun mu? Hala onu mu düşünüyorsun? Kocan dediğin adam neredeyse Dhaani ile...
Sabahtan beri buradayız. Bu saate kadar sabırla bekledik. Ben biraz daha bekleyelim derim. Gecikmelerinin bir sebebi olmalı. Er geç döneceklerdir.
Gel baba.
Saatler oldu. Viplav'dan hala bir haber yok. Bu çocuk nereye gitmiş olabilir ki?
Bunu öğreneceğiz baba ama sen sakin ol.
Raç ve Pankaj'a haber vermiştim. Nerede kaldı bunlar?
Yoldadırlar baba, sen merak etme.
Efendim, iyisiniz değil mi?
Viplav nerede?
Viplav mı? Efendim, bizim bir bilgimiz yok.
Nasıl arkadaşsınız siz böyle? Viplav'ın nerede olduğunu nasıl bilmezsiniz? Endişeden içim içimi yiyor burada.
Efendim, merak etmeyin, onu bulacağız biz. Gel, hadi gidelim.
Viplav nereye gitmiş olabilir ki?
Bay Viplav. Bayım. Bayım durun. Durun lütfen, durun. Lütfen bayım. Bize yardım edin lütfen efendim. Durumu iyi değil. Onu hemen hastaneye götürmem gerekiyor. Lütfen. Size yalvarıyorum. Bana yardım edin.
Üzgünüm hanımefendi. Sizi ben hastaneye götüremem. Bu mümkün değil. Ama merak etmeyin. Hastane uzak değil. Buraya çok yakın. Oraya siz götürebilirsiniz.
Lütfen yardım etmezseniz onu nasıl götürebilirim ki ben? Bakın, bana yardım etmek zorundasınız. Gerçekten zor durumdayım bayım. Bir insanın hayatı söz konusu, bundan daha önemli ne olabilir ki? Lütfen yardım edin bana. Hayat boyu size minnettar kalırım. Lütfen yardım edin. Bir şey yapın, durumu kötü.
Kusura bakmayın lütfen.
Bizi bu halde bırakıp gidemezsiniz.
Elimden bir şey gelmez.
Sizde hiç vicdan yok mu? Lütfen yardım edin ne olur.
Üzgünüm.
Vicdansız adam.
Suverna, bunu yapmak zorundayız. Polise gidip kayıp ihbarında bulunmalıyız. Tripurari'nin adını vermeyiz. Tamam mı?
Onun adını anmayız.
Lakshmi doğru söylüyor Suverna. Bak, kocanın adını anmadan kayıp ihbarında bulunabiliriz bir tane. Lütfen için rahat olsun. Bak, evliliğine zarar verecek bir şey yapmayız. Beni bilirsin. Seni hiçbir zaman öz kızımdan ayırmadım. Ama sen de beni anla. Kızımı bulmak zorundayım. Benim tek istediğim bu. Onun bir an önce geri dönmesi. Bunun için de tek çare polisten yardım istemek. Dhaani'yi bulabilmemiz için tek çare bu. Onlardan yardım almak zorundayız bir tane.
Evet canım. Kötü bir şey olmayacak, merak etme.
Bunlar Tripurari'nin adamları değil mi?
Baba, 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 baba. Viplav'ın arabası polis ormanda terk etmiş halde bulmuş.
Hı? Viplav oraya niçin gitmiş olabilir? Ormanda ne yapıyordu? Tanrım, başı derde girmiş olabilir mi?
Teyze, Bay Viplav, o, efendim lütfen bize yardım edin. Size yalvarıyorum.
Yoksa kocan hasta mı canım? Niçin onu buraya getirdin ki? Onu hastaneye götür.
Ona doğruyu söyleyemem. Yoksa yardımcı olmayı reddedebilir. Teyze, size yalvarıyorum. Lütfen bana yardımcı olun.
Canım, param var mı?
Hayır yok.
O zaman sana yardımcı olamam. Ev sahibim şu an dışarıda. Evde kimse yok. Ben hizmetçiyim burada. Eve girmene izin vermem imkansız. Bir terslik olursa başım derde girer. Herkes beni suçlar.
Lütfen sana yalvarıyorum. Lütfen ona yardımcı olun. Onun hayatı söz konusu. Tanrı aşkına.
Tamam. Onu benim odama alalım. Hadi kocanı oraya götürsen.
Çok teşekkür ederim.
Tamam canım, vakit kaybetmeyelim. Hadi onu hemen buraya getir.
Tamam.
Canım, bunlar ev sahibimin oğluna ait. Sen hemen kocanın üstünü değiştir.
Tamam.
Bunlar da ev sahibimin kızının kıyafetleri. Bir bak. Hangisini istersen onu giyersin. Al canım.
Teşekkür ederim teyze.
Ben doktora haber verdim. Birazdan burada olur. Hadi sen hemen üstünü değiştir. Vakit kaybetme.
Her şey için çok teşekkür ederim efendim.
Tamam canım. Sen hemen üstünü değiştir. Elini çabuk tut. Hadi.
Seni ne kadar yanlış anlamışım. Her şey için seni suçladım. Hakkında hep kötü şeyler söyledim. Hatalıydım. Ama ne olursa olsun seni kurtaracağım.
Viplav nerede Tripurari?
Viplav? <laughs> Nerede olduğunu ben nasıl bileyim efendim?
Gerçekten bilmiyor musun yoksa benden sakladığım bir şey mi var?
Ben sizden nasıl bir şey saklayabilirim ki efendim?
Biricik torunum hiçbir yerde yok Tripurari. Adamlarına söyle onu her yerde arasınlar, tamam mı? Anladın mı beni?
Bay Viplav kayıp mı? Tamam, ben hemen onu aramaya gidiyorum. Adamlarıma da haber veririm. Merak etmeyin siz, onu buluruz hemen, tamam mı?
Onu bir an önce bana getir Tripurari.
Viplav çoktan ölmüş olmalı. Ölmediyse bile fazla yaşamayacaktır. Elden hiçbir şey gelmez.
Yaralarını temizledim ve sardım ama bundan sonrası beni aşar. Başına ağır bir darbe almış gibi görünüyor. Ve çok fazla kan kaybetmiş. Ateşi de bir hayli yüksek. Ona birkaç ilaç yazacağım. Ateşi düşmezse vakit kaybetmeden onu hastaneye götürün. Ateşini düşürmeniz çok önemli. Aksi halde hayatı tehlikeye girebilir. Ben artık gideyim.
Canım, her şey düzelecek.
Tanrım, ateşi hala çok yüksek. Bunu benim okumam imkansız. Teyze, ateşini düşüremiyorum. Bu reçete ne yazdığını okuyamıyorum. Bir de sen bak lütfen.
Benim okumam mümkün değil kızım. Okuma yazmam yok.
Ne yapmam gerek?
Nasıl bir eşsin sen? Ne alnında sindur var, ne boynunda evlilik kolyen. Kocan seni böyle görmesin, yoksa söylemediğini bırakmaz. Sen evli bir kadınsın. Böyle dolaşmak sana yakışıyor mu hiç? Dur bekle. İşte, al bu kolyeyi.
Bay Viplav'ın hayatını kurtarabilmek için bu kolyeyi takmam gerekiyorsa eğer bunu yapacağım. Sabah akşam dua etmem gerekiyorsa bunu da yapacağım. Ne olursa olsun onu kurtaracağım. Onu yaşatmak zorundayım.
Gerçek altın değil kızım. Sanırım altın suyuna batırılmış bir şey. Ama içerdiği anlam önemli. Bu bir evlilik kolyesi. O yüzden evli bir kadın için aynı değere sahip. Al, tak şunu. Hadi. Canım, al. Sen de biliyorsundur. Eğer gerçekten inanırsan dileklerin gerçekleşirmiş kızım. Ona olan inancınla sen de aynı şeyi yapabilirsin. Bu evlilik kolyesinin anlamını biliyor musun? Neyi temsil ettiğini? Taktığımız bu evlilik kolyeleri kadın erkek arasındaki bağı sembolize eder. Kocanı kötülüklerden korur. O yüzden evli bir kadın için de bu dünyada ondan değerli bir şey yoktur. O kolye boynunda olduğu sürece her ne olursa olsun kocan güvende olacaktır. Anlıyor musun? Hadi şimdi hemen tak onu. Dinle canım. Yakında bir mabet var. Yürüyüş mesafesinde. Dediklerine göre orada yürekten dua edersen her istediğin gerçek olurmuş. Anladın değil mi?
Ona bir şey olmasına izin veremem. Onun için elimden gelen her şeyi yapacağım. Her şeyi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.